Hava! Ateş!
Çanakkale Deniz Zaferi'nin 108. yıl dönümü ve 18 Mart Şehitleri Anma Günü'nde ilk tören Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in katılımıyla Uncalı Mezarlığı'ndaki şehitlikte gerçekleşti. Üç el saygı ateşinin yapıldığı ve duaların okunduğu törende Başkan Muhittin Böcek şehit kabirlerine karanfil bırakarak yakınlarına sabırlar diledi. Daha sonra Atatürk Kültür Merkezi'ne geçen Başkan Muhittin Böcek, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından lise öğrencilerinin düzenlemiş olduğu program sunumunu izleyerek sergi alanını gezdi.